Ben köylüyüm. Sabah siz kalkmadan kalkarım. Toprağın göğsüne başımı koyar dinlerim. İçinde hala dün geceki yağmurun kalbi atar. Koyunların çanı uzak bir ninni gibi. Yokuşu tırmanırken her adımda güneş avuçlarımdan sızıp damarlarıma dolar. Altın bir nehir olur kanım. Rüzgar saçlarımı okşar gibi değil. Saç diplerinden tutup kaldırır beni. Uç der, birazcık uç. Ve ben gülümserim. Kanadım yok ama köküm derin. Fırtına bile sökemez. Akşam kızıl bir ipek gibi iner dağların sırtına. Kuzular memeden kesilmiş ay gibi bembeyaz. Benim gölgem uzar, uzar. Köyün bütün evlerini birer birer öper. Yıldızlar dökülür avlu taşına. Her biri bir dua, soğuk ve parlak. Sobada bir dal çıt diye kırılır. O sesle içimdeki çocuk uyanır. Burada kal der. Başka hiçbir yerde bu koku yok. Bu sessizliğin içinde böyle çınlayan yalnızlık yok. Gam yok, keder yok. Ben köylüyüm. Ellerim çamurlu dua, gözlerim eski bir türkü. Yüreğim bu dağların en eski çınarı gibi. Ne fırtına tanır, ne gurbet. Sadece baharı bekler. Sabırla, aşkla, ebediyete kadar. Ben köylüyüm. Gülüm, beni anlayamazsın. Ben köylüyüm.